Çoğu kişinin kalem oynatmadan geçeceği fonksiyon sorusunu gelin sizle beraber çözelim. Pozitif tam sayılarda tanımlı f fonksiyonu her x değeri için bize bir tane kural vermiş. F8 eksi f4'ün 32 eşit olduğuna göre f7 eksi f3'ün değeri kaçtır diye bize soruyor. Soruda biz bu ifadeyi arıyoruz. Peki bu ifadeyi nasıl bulacağız? Burada x'e değerler vererek. O zaman hemen başlıyorum. X eşittir 3 için diyorum. Bu denklemde x gördüğüm yere 3 yazıyorum. O zaman ne olur? F5 eşittir 3 çarpı f4 eksi 2 f3 oldu. Daha sonra x yerine 4 yazıyorum. Neden x yerine 4 yazdım? Çünkü soruda bana f4'ü vermiş. X yerine 4 yazacak olursam f6 eşittir 3 çarpı f5 eksi 2 f4 oldu. Daha sonra x yerine 5 yazıyorum. Neden sırayla gidiyorum? Çünkü sırayla giderek f8 ve f7'ye ulaşmaya çalışıyorum. X yerine 5 yazacak olursam f7 eşittir 3 çarpı f6 eksi 2 çarpı f5 oldu. Daha sonra x yerine 6 yazıyorum. O zaman ne olur? F8 eşittir 3 çarpı f7 eksi 2 f6 oldu. Bundan sonra daha yazmaya gerek yok. Neden? F7'ye ve F8'e ulaştık. Şimdi burada dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bu ifadeleri taraf tarafa topladığımız zaman sol tarafının toplamı burayı verir bize. Sağ tarafı da toplayıp düzenlediğimiz zaman bu kısmı elde ediyoruz. Şimdi soruya dikkatli bir şekilde baktığımız zaman buradaki F5 bu F5'i götürdü. Buradaki F6 buradaki F6'yı götürdü. Buradaki F7 buradaki 3 F7'den bir tanesini götürdü. Geriye 2 tane F7 kaldı. Daha sonra ben buradaki F4'ü karşıya atıyorum. Neden karşıya attım? Çünkü karşıya attığım zaman F8 eksi F4'ü elde ediyorum. Ve soruda bana bu ifadeyi vermiş. Peki sağ tarafta geriye ne kaldı? 2 parantezinde F7 eksi F3 kaldı. Zaten soruda fark ettiysen bizden bunu istiyor. F8 eksi F4'ü soruda bize 32 vermiş fark ettiysen. Eşittir 2 çarpı F7 eksi F3. Soruda bizden bunu istiyor. 2'yi de karşıya attığım zaman bölüm olarak geçer. Yani ben bunun sonucunu 16 buldum. O da Bursa şıkkında.